Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, yine bir şey daha ulaştık. Onu daha görmedik. Göreceğiz mi bilmiyoruz. Yoksa videoyu bırakırım. <coughs> Üç tane blok yapacağız. Dün yaptık. Ama ama dün ben yoktum. Bu videoda ben dün yoktum. Çünkü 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 bugün on Kasım iki bin yirmi üç. Bu adam ağlıyor lan. Lan niye ağlıyorsun? O da bak Allah Allah. Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Ağlıyor lan. Damlakları şey yapıyor. Niye ağlıyorsun? Charge. Çarp. Şey şey. Kim sıçramalarını dedi? Ha? Onu parçalarım. Sıçramaların ağzına. Sıçramaların ağzına. Kim diyor ona? Pislikler. Bunu boyayayım ben. Arkadaşlar siz yuvarlak o yapabilir misiniz? Ben yapabiliyorum. Güneşe bakın. Oh my god. Şu an güneş tam zorunda. Hop. Güneş burada, güneş burada. Maalesef arkadaşlar güneş. Ay dur. Durun bakayım. Sıçar. Sıçarım. Arkadaşlar bin kere reklam ya. Bin kere reklam. Sıçayım ya. Aha bir şey gelmiş. Lan bu ne? Bir şey gelmiş. O kim? Aa bu. Bu bu. Ana. <coughs> Bu dogi. <coughs> Bu de, bu dogi artistlik yapıyor. Hmm. Çıkın lan. Seninle mi uğraştım ya?
Arkadaşlar ben gidip geliyorum. Hadi. üç, iki, bir. Heh. Oh. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Ama bir milyon yapmış. Ah. Hmm, bu biraz artistlik. Beğenmedim abi. Git senin olsun. <coughs> Çık. Git buradan. Hadi ben gidiyorum. Ama neredeyim lan? Koş koş. Koş bir şey gelme. Lütfen bir şey gelme. Aman. Ay. Oo. Arkadaşlar çok öz. Geçmiş olsun ya. Oh my god. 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 God, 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 God. Mm. Mm. Arkadaşlar ben teleportlanıyorum. Bu. Allah! Lan onun ağzına. Bu ne lan? Yes, yes. Onu oluşturacaksın. Sonra bu. Bu. Çıldıracağım şimdi. Çıldıracağım. Haydi. Bu da çıldıracağım. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, mama, mama. Mama, mama, mama. B b Evet. Evet, şu an aboneler geliyor. yetmiş dört nokta beş abone. Hadi geliyor abone. Geliyor. Geliyor. Hadi, hadi geliyor. Abone geliyor. Abone. Abone. Haydi abone. Abone. Bum bum bum. Oha. Çok. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şu bu ne? Şu bu ne ya? Uy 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 şey çok. Evet, bakalım kim kazanacak? Bunu bunu arkadaşlar, bunu ona koyabilecek mi? Derken ağzına. Evet, gidiyor, gidiyor, kırmızı gidiyor. Kırmızı her yerini iyileştiriyor. Pum pum pum. Oh yeah. Bakalım kim kazanacak? Haydi haydi haydi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oh, oh my god. Evet, evet. Mavi ilerliyor. Mavi, mavi. Mavi. Bu ne lan? Bu ne? Dur bakalım. Lan bu ne lan? Oha, yatırmış. <laughs> Ne diyor? It was no ninja. Ninja talking you to you at teen show. <coughs> Ne o? Bu ne lan? Tıkla. Oğlum bu da nereye benziyor lan? Bu ne? Bu ne? Kustum şimdi. <coughs> Kustum. <coughs> Neden öksürüyorum? Herkes bana geçmiş olsun diye. Evet, tamam tamam. Bunları kıştık, onları kıştık, bunu piştik.
Oğlum siz döner mi yapıyorsunuz lan? Döner abi. Oyun baka takıldı mı? Eh, dur. Tamam, video oldu. Arkadaşlar yardım on beş e, video yapamayacağım. Arkadaşlar ben siz benimle paylaşmayı paylaşmayı abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.